ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Ben iş adamıyım. Elimde bir miktar para var. Hava yolu ve otellere ortak olmam için ciddi teklifler aldım. Fakat hem uçaklarda hem otellerde içki servisi yapılıyor. Ben bu işletmelere ortak olup kazanç temin edersem günaha girmiş olur muyum? Direkt arkadaşlar uzun bir cevap var burada. Ben metni okuyacağım, buradaki metni okuyacağım. Normalde yani yaptığım yüzde doksan beş arkadaşlar, buradaki metni ben size okumuyorum. Teferruata gerek yok. Kendi sözlerimle mevzuyu anlatmaya çalışıyorum kısadan. Ama buradaki mevzu güzel. Yani altındaki izah uzun bile olsa istifadeli sizin için uzunu dinlemeniz. Bir işletmeye ortak olunduğunda kar ve zarara ortak olunduğu gibi kazanç sağlamada haram yollar kullanılıyorsa günaha da ortak olunmuş olur. Yani işin zahiri tarafına, görünen tarafına, elle tutulan, gözle görülen tarafına ortak olduğun gibi, maddi tarafına ortak olduğun gibi, manevi tarafına da ne yapıyorsun? Ortak oluyorsun. Maddi kar varsa maddi kâra ortak oluyorsun. Manevi kar varsa manevi kâra ortak oluyorsun. Maddi zarar varsa maddi zarara ortak oluyorsun. Manevi zarar varsa manevi zarara ortak oluyorsun. Mesela şöyle düşünün. Bir iş var ki ortaklık teklif ediyorlar. Oraya ortak olacaksınız ama za- maddi zarar edeceksiniz o işten. O işe ortak olur musunuz? O işe ortak olmak akıl kârı mı? Maddi o işten ne yapacaksınız? Zarar edeceksiniz. O işe ortak olmak değil mi? Akıl kârı mı? Ona, ona ortak olmazsınız öyle olduğunu bilirseniz. Aynı şekilde bunun manevi boyutunu düşünün. Manevi zarar varsa onu da maddi zarar gibi düşüneceksiniz. Nasıl ki maddi zararda ortak olmak istemezsiniz, zarar etmek istemezsiniz, manevi zarardan da ne yapacaksınız? Kaçınacaksınız. Bir işletmeye ortak olunduğunda kar ve zarara ortak olunduğu gibi kazanç sağlamada haram yollar kullanılıyorsa günaha da ortak olunmuş olur. Kişi, ben işletmeye ortak oldum, bilfiil işletmiyorum, işletenler, yanlış, işletenler yanlış işler yapıyorsa günahı onlara ait, ben kazançtaki karımı biliyorum, bilirim diyemez. Ben kazançtaki karımı bilirim, ne yapamaz? Diyemez. Hani ben bilfiil orada bulunmuyorum, ben bilfiil o yanlış işi yapmıyorum, bana ne ne yapamaz? Diyemez. Madem ki ortaktır, oranın her şeyine nedir? Ortaktır. Mesele sadece içki satılması meselesi değildir. Yani bunu sadece içkiyle de ne yapmayın, alkolle de ne yapmayın? Kayıtlamayın. Bütün iyi şeyler de buraya girer, bütün kötü şeyler de buraya girer. Mesela diyelim ki ortak olunan yerdeki iş, ticaret sahası, değil mi? İş sahası. Bir taraftan da topluma menfaati varsa, insanlara kârı varsa, değil mi? İşin bir de manevi kârlı tarafı varsa, oturduğu yerde insan o kârdan ne yapar? İstifade eder. Aynı şekilde manevi zararı varsa, bu zarar her çeşit olabilir. Sadece alkol olarak düşünmeyin. Manevi zararı varsa bundan da ne yapar? Zarar kişi görür.
Mesele sadece içki satılması meselesi değildir. Ortak olacağınız firmanın yapmış olduğu akitler sahih midir, fasit midir? Bunlara, bunlara dair derin bir araştırma yapıp öyle ortak olmanız gerekir. Yani onların yapmış olduğu her yanlış ortağa ne yapar? Dokunur. Zira Hanefi mezhebine göre dikkat edin. Her fasit akit faiz içermektedir. Yani hani o bildiğimiz bir faiz var ya, tamam, onu koy kenara. Bir alışveriş fasitse o alışveriş faizdir. Yani faiz sadece o bildiğimiz faiz değildir. Bunu daha önce söyledim size. İnsanların bir şeye faiz diyor olması onu faiz yapmaz. İnsanların bir şeye faiz değil demeleri onu faizden ne yapmaz? Çıkartmaz. Toplumda öyle şeyler vardır ki insanlar faiz derler ama İslam'da o faiz değildir. Toplumda bir sürü şey var ki insanlar onu faizden saymazlar ama o İslam'da nedir? Faizdir. Tamam? İnsanlar toplumda faiz dedikleri zaman ekonomideki faizi kastediyorlar. Halbuki ekonomi başka bir bilim dalıdır, İslam başka bir bilim dalıdır. Biz İslam'dan bahsediyoruz. Biz faiz dediğimiz zaman neden bahsediyoruz? İslam'daki faizden bahsediyoruz. Ekonomideki faizden ne yapmıyoruz? Bahsetmiyoruz. Dolayısıyla isim benzerliği bazı konuların müşterek olması kafayı ne yapmasın? Karıştırmasın. Bir daha söylüyorum. Toplumda insanların faiz dediği bir sürü şey vardır ama Allah katında onlar faiz değildir. İnsanların faiz demediği bir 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 sürü şey vardır ki Allah katında onlar nedir? Faizdir. İşte genel olarak arkadaşlar bir alışveriş fasitse o alışveriş faizdir. Bir alışveriş fasit ise o alışveriş faizdir. Mesele sadece içki satılması meselesi değildir. Ortak olacağınız firmanın yapmış olduğu akitler sahih midir, fasit midir? Yani diyelim ki hani o firma işte krediyle işi yok vesaire, yani bilfiil direkt olarak faizle iştigal etmiyorsa bile fasit bir akit yapıyorsa o da gene nedir? Faizdir. Ortak bundan hissedar, nasipdar olur. Mesele sadece içki satılması meselesi değildir. Ortak olacağınız firmanın yapmış olduğu akitler sahih midir, fasit midir? Bunlara dair derin bir araştırma yapıp öyle ortak olmanız gerekir. Zira Hanefi mezhebine göre her fasit akit faiz içermektedir. Ben faiz yemiyorum diyerek işten sıyrılamazsınız. Aktin gerektirmediği, taraflardan birine menfaat sağlayan şart akdi ifsad eder. Mesela bu mis- misal. Aktin muktezası olmayan taraflardan birine hususi bir menfaat sağlayan şart akdi ifsad eder mesela. Yani akit ne olur? Faiz olur, fasit olur. Fasit olan akitte faiz içerir. Dolayısıyla ortak olarak siz de faize bulaşmış olursunuz. Mesela bir tane misal. Malımı sana şu taksitlerle şu fiyata sattım. Burada bir şey yok. Malımı sana şu taksitlerle şu fiyata sattım. Fiyat belli, vade belli. Bunda bir şey yok. Ama yıl içerisindeki enflasyon veya memur maaşı farkları ne kadar olursa onu da yansıtırım diyerek bir malı satmak faizdir, fasittir.
Enflasyonu ileride ne yaparım? Yansıtırım. Efendim memur maaşını ne yaparım? Yansıtırım diyerek satmak nedir? Fasittir. O zaman nedir o? Faizdir. Çünkü satış anında malın toplam fiyatı belli değildir. Bu günümüzde çokça uygulanan bir akit türüdür. Daha birçok örnek verilebilir. Bu arada buraya parantez, bu son zamanda gündemdeki arkadaşlar TOKİ mevzusu da buraya girer aslında. Normalde TOKİ'deki pürüz nedir? TOKİ'deki pürüz budur arkadaşlar. TOKİ'nin ol, yani olmamasının, olmam, olmaz denmesinin sebebi nedir? Budur. Ama ve lakin TOKİ'ye olur denir. TOKİ'ye olur, TOKİ'ye olur denir şartları dahilinde. Geçen birkaç hafta önceydi arkadaşlar. Uzun süre ödenmeyen borçta değer kaybı talep edilebilir mi diye bir soru var. Onun cevabı olmuş arkadaşlar bir sekiz on dakika herhalde. Orada mevzuyu anlatmaya çalışmıştım. Kısa bir misal vereyim size. Hani bir ufuk açır, ufuk açar gibi düşünün. Bir kimse affedersiniz idrar kaçırsa abdesti bozulur mu bozulmaz mı? Bozulur. Peki bir adam özürlü olsa, rahatsızlığından dolayı abdest, e, idrar kaçırıyor olsa bu, ve bu özür de tahakkuk etse, yani kamil bir vakit, kamil bir vakit, bunun idrar kaçırması devam ediyor olsa, buna hiç namaz kılmaya fırsat vermese, bu adamın idrar kaçırması o abdestini bozar mı? Bozmaz. Aa öyle mi? Boz, hoca bak sen demek ki idrar kaçırması abdest bozmuyor dedin. O zaman bunun da abdestini bozmaz diyebilir misiniz? Hayır. O ona mahsus özel bir cevap o. O özel bir cevap. Bu işin aslı ne? İdrar kaçırmak nedir? Abdesti bozar. Ama özel bir durumda bozmaz. Şimdi bu da öyle. Fiyat belli olmazsa o alışveriş nedir? Fasittir. Yani faizdir dolayısıyla. Tamam mı? TOKİ'ninki özel bir durum. Özel bir durumdan dolayı şu durumda ona caizdir. Hani bu bunun gibi, tamam mı? Aa hoca nasıl orada oluyor burada olmuyor? İşte bu mevzuda nasıl oluyor olmuyorsa onda da öyle oluyor olmuyor. Bu işin aslı ne? İdrarda asıl ne? Söyleyin. Abdesti bozar kardeşim. O, o vatandaşa ait özel bir durum. Bütün halka genele, genele söylenecek bir durum değil. Ey millet affedersiniz, idrar kaçırırsanız abdestiniz bozulmaz. Genele söylenecek bir durum mu? Hayır. Ama dönersin o vatandaşa, senin böyle bir durumun var, sen böyle yapabilirsin dersin ona. Senin haline mahsus. O hal senden giderse sen de yapamazsın. Sen, senin halinde bu insanların hali gibi olursa sen de ne yapamazsın? Yapamazsın. Ama şu halde, şu şartlarda sen yapabilirsin. Ona denir bu. O şahsa özel denir. Genele ne yapılmaz? Denmez. O TOKİ'deki mevzuda da o TOKİ'nin şartlarındaki kimseler için özel bir fetvadır, özel bir mevzudur o. Bu işin genele söylenecek olan nedir? İşte buradakidir. Bir daha okuyorum şimdi. Malımı sana şu taksi, hani onun için hani ikisi birbirine benziyor, niye orada oluyor, burada olmuyor demeyin. O özel bir cevaptır o. Şahsa göre bir cevaptır. Buradaki işin genelidir.
Malımı sana şu taksitlerle şu fiyata sattım. Tamam, sorun yok. on iki ay vadeyle ayda on liradan yüz yirmi liraya ben malımı sana ne yaptım? Sattım. Bu olabilir. Bu malın peşin fiyatının on lira olması, sekiz lira olması, peşin fiyatı sekiz liraydı. on iki ay vadeyle on iki liraya sattım. Bunda bir sorun yok. İnsanlar buna faiz derler. Bu faiz değildir. İslam'da bu faiz değildir. Bir tanesine karar verirsin. Peşin sekiz liraya satıyorum. Ayda on liradan on iki ay vadeyle yüz yirmi liraya satıyorum. Hangisi dersin? Al, satıcı böyle der. Alıcı da der ki işte ben o zaman vadeli alayım der. Bana böyle uygun der. Ayda on liradan on iki ayda yüz yirmi lira ödeyeceğim der. Vade belli mi? Belli. Ne kadar da ödeyecek? on iki ayda. Ee, ödeyeceği rakam belli mi? Belli. Ne kadar ödeyecek? Toplamda yüz yirmi lira ödeyecek. Vade belli. Fiyat belli. Mal belli mi? Belli. Her şey belli mi? Belli. Ortada kavgaya, gürültüye götürecek bir şey var mı? Yok. Yani mesela diyelim ki satıcı diyebilir mi ki sen benim paramı geç verdin? Hayır, on iki ay konuşmuştuk. Satıcı diyebilir mi ki benim paramı az verdin? Hayır, ayda on bin, on liradan konuşmuştuk. Değil mi? Her şey ne? Belli, net belli. Ama derse ki efendim enflasyona göre ben eklerim üzerine. Hayda, ne ekleyecek şimdi? Belli mi? Belli mi? Sonuçta on iki ay sonunda ben toplamda kaç para ödeyeceğim belli mi? Yani benim malı kaç paraya aldığım belli mi? Belli değil. E, belli olmadan alışveriş olmaz ki. Ondan sonra aradan zaman geçer. Ben mesela ben müşteriyim diyelim ki, ya derim ben böyle düşünmüyordum, bu mal bana pahalıya geldi derim. Benim düşündüğümden fazlaya geldi bu mal derim. Veya satıcı der ki ya ben böyle düşünmüyordum, benim düşündüğümden ucuza gitti bu mal der. Ondan sonra arada niza çekişme olur. Tamam? Arada arada nizaya, çekişmeye, kavgaya, gürültüye götürecek her şey alışverişi ifsad eder. Bilinmemezlik ne yapar? Çekişmeye götürür. Kavgaya, sürtüşmeye götürür. Çekişmeye götürecek her şey alışverişi ne yapar? İfsad eder. Yani alışveriş fasit olur. Alışveriş fasit olunca o alışveriş nedir? Söyleyin. O alışveriş faizdir. E sen de buna ortak olursan, sen bilfiil orada bulunmasan bile bu günaha ne yaparsın? Ortak olursun. Misal bu zaten. Daha birçok örnek verilebilir. Bu tür satışlar yapan bir firmaya ortak olduğunuz zaman siz de faize bulaşmış olursunuz. Ben sadece para yatırıp ortak oldum, akitleri bizzat yapan değilim diyerek kenara çekilemezsiniz. Mesela borsada bu büyük, büyük müşkil. Onun için borsa uygun olmaz. Çünkü borsada hani başka bir sürü gene sebep var da ama en basitinden bunu söyleyebiliriz yani. Borsada bir firmaya ortak olduğunuz zaman onlar her işi ne yaparlar? Yaparlar. Siz de mesul olursunuz. Mesela üzüm yetiştiricilerinin üzümlerini şarap fabrikasına satmalarının durumu nedir?
Arkadaşlar çok tatlı mevzular bunlar. İşin mantığını böyle iyi kavrayın, tamam mı? Bu soruya cevap arayalım. Meseleye iki yön... Bak şimdi din öğreniyorsunuz. Bir taraftan dini hüküm öğreniyorsunuz. Bir taraftan dinin mantığını öğreniyorsunuz. Dinin kafa yapısını öğreniyorsunuz. Dinin bakışını öğreniyorsunuz. Bir taraftan hüküm öğreniyorsunuz. Bir taraftan dinin mantığını, dinin bakışını, dinin kafa yapısını öğreniyorsunuz. Mevzu, üzüm yetiştir- üzüm yetiştiricilerinin üzümlerini şarap fabrikasına satmalarının durumu nedir? Bu soruya cevap arayalım. Meseleye iki yönden bakarak İmam Ebu Hanife rahimullah'ın şarap fabrikasına üzüm satmak sahihtir sözünü tahlil edelim. İmam-ı Azam Efendimiz'e göre şarap fabrikasına üzüm satmak nedir? Söyle. Sahihtir. Hoca ne diyorsun sen? Veya hoca bak İmam-ı Azam bile böyle demiş. İşte insan okuduğu kelimenin manasını bilmezse, dinin mantığından haberi olmazsa, kelimelerinde manasını bilmezse yanlış anlar, doğru anlatanlara da laf söyler. Şarap fabrikası, İmam-ı Azam Efendimizin buyurduğu şarap fabrikasına üzüm satmak nedir? Sahihdir. E hoca dedin ki hani sen bak adamlar yanlış yaparsa sen de ortak oluyorsun. Nasıl olur? Abicim satabilirsin demedi ki. Sahihtir dedi. Şarap fabrikasına üzüm satmak nedir? Sahihdir, satabilirsin demedi. Satarsan ahirette günahkar olursun, günahkar olmazsın ne yapmadı? Demedi. İkisi farklı şeyler. Sahihdir ne demek? Alışveriş geçerli midir, değil midir? Alışveriş geçerlidir. Niye? Ne satıyorsun? Üzüm. Bir mal satıyorsun. Karşında da ne var? Müşteri. Üzümün fiyatı belli. Üzümün kilosu belli. Belirlenen kilodaki üzümü veriyorsun. Belirlenen konuşulan rakamı ne yapıyorsun? Alıyorsun. Bildiğimiz ne bu? Alışveriş. Bitti bu kadar. Bildiğimiz ne bu? Söyleyin. Alışveriş. Alışverişte bir pürüz var mı? Alışveriş sahihtir. Alışveriş nedir? Sahihtir. Peki böyle bir alışveriş yapabilir misin? Yapamazsın. Böyle bir alışveriş yapmak caiz midir? Değildir. Niye? Sonrası var. Ama alışverişin kendisi sahih midir? Sahihtir. Şöyle düşünün. Mesela sen bir şey yaparsın, gelir elde edersin, devlet gelir senden vergi alır. Ondan sonra der ki sana, bir maliye gelir senden, maliye gelir senden vergi alır. Sonra savcı senin evine polis gönderir. Der ki sen böyle böyle bir iş yapmışsın, bu bizim müsaade etmediğimiz bir iş der. Seni alır mahkemeye çeker, sana ceza keser.
Maliye der, ben ticarete bakarım der. Ben ticarete işte yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk neyse ben vergimi alırım. Senin işin, yaptığın iş kanuna uygundu değildi. Ben ona ne yapmam? Bakmam. Orası benim işim değil der. Ben neye bakarım? Ben gelire bakarım. Sen gelir etmişsin. Bu gelirden bu kadar ne yapman lazım? Vergi vermen lazım. Ben vergimi alırım. Ben vergimi aldım demek sen bu işi yapabilirsin anlamına ne yapma? Ben maliyeyim. Ben kanun değilim. Ben neyim? Ben maliyeyim. Ben maliyeye bakarım. Ben vergimi alırım der. Bit, iş biter. Sonra emniyet gelir, seni çeker, sen bu işi nasıl yaparsın der. Anladınız mı? İkisi farklı şeylerdir. O onun işine karışmaz. O onun işine ne yapmaz? Karışmaz. Yani iş suç diye senden, aa, madem suç o zaman vergi de alması, hayır. Maliye gelir senden vergini ne yapar? Alır. Maliye vergi aldı diye o zaman buradan da benim suçum yok ne yapamazsın? Diyemezsin. Tamam mı? Şimdi bu da işin alışveriş tarafıdır. Alışveriş nedir? Söyleyin. Sahihdir. Tamam. Bu işin maliye tarafı. Bu işin hukuki tarafı. Bu işin hukuki tarafı. Alışveriş geçerli midir? Şartlarına göre yapıldıysa nedir? Geçerlidir. Ama şu var ki burası neresi? Şarap fabrikası. Kesin biliyoruz ki bununla ne yapacaklar? Gayrimeşru bir şey yapacaklar. Allah'ın bir haramını işleyecekler bununla. O zaman bu caiz değildir. Bak sahihdir ama söyleyin caiz değildir. Meseleye iki yönden bakarak İmam Ebu Hanife Rahimullah'ın şarap fabrikasına üzüm satmak sahihtir sözünü tahlil edelim. Aa öyle mi? O zaman demek ki yapabiliriz. Hayır, yapamazsın. Hayır, ne yapamazsın? Yapamazsın. Bir şeyin sahih olması, caiz olması anlamına gelmez. Nitekim şarap fabrikasına üzüm satma meselesinde bu durum söz konusudur. İmam Ebu Hanife'ye rahimullah göre şarap fabrikasına üzüm satmak sahihtir ama caiz değildir. Bunun anlamı şudur. Akdin sahih olması tamamen hukukidir. Şimdi İslam'da hükümler arkadaşlar kadaen ve diyaneten olmak üzere ikiye ayrılır. Kadaen ve diyaneten. Hükümler ne, ne olur? Söyleyin. Kadaen ve diyaneten olmak üzere ikiye ayrılır. Kadaen demek arkadaşlar kadıya göre, yani ha, bugünkü hakime göre demektir. Mahkemeye göre demektir. Kadaen demek ne demek? Mahkemeye göre. Diyaneten ne demek? Ahiret muamelesine, günaha, sevaba göre. Mesela bizim kitaplarımızda zahirde, açıkta geçen şey, işte evde kadın erkek, karı koca kavga ediyor olsa, tartışmalı bir ortam olsa, böyle tansiyon yükseldi, erkek kalksa hanımına çık git defol seni istemiyorum dese. Tamam mıyız? Kitaplarımızda yazan bu boşanmadır. Erkeğin bu sözü nedir? Boşanmadır. Ama bu kazaendir. Yani mahkemededir. Ne demek? Bu iş kadıya intikal ederse. Bu iş nereye intikal ederse? Kadıya, hakime intikal ederse. Hakim olayı dinler. Biz kavga ediyorduk. Çok işte sinirlenmiştim. Bana şöyle dedi, o böyle yaptı, şu şöyle yaptı. Erkek de kalktı böyle böyle dedi. Kadın ne der? Erkek kadını ne yapmış? Boşamış der. Bu nedir? Sen niye, niye ne maksatla bu sözü söylediğin, niye söylediğin, niçin söylediğin? Kadı ne yapmaz? Sormaz. Kadı senin kalbine ne yapmaz? Bakmaz. Kadı dışa bakar.
Görünen manzara hummalı, tansiyonunun yüksek olduğu bir manzara. Erkeğin ağzından çıkan söz bu söz. Bu ortamda bu söz bu manaya söylenilir der. Kadı, niyet, kadı niyet ne yapmaz? Sormaz. Buna göre hüküm verir. Siz boşanmışsınız der. Ve kadı böyle boşandığı zaman zaten ahiret olarak da, ahiret muamelesi olarak da boşanmış olurlar. Kadının boşamasıyla beraber. Ama bu iş müftiye, kadıya değil de müftiye intikal edecek olsa, kazaen değil de bu iş ne olsa söyleyin, diyaneten olsa, iş müftiye intikal edecek olsa, hoca efendiye intikal edecek olsa, hoca efendi der ki, kardeş sen bu sözü ne maksatla söyledin? Niyetin neydi diye sorar. Kadı bunu ne yapmaz? Sormaz. Kadı ortama bakar. Bu ortam kavga gürültü ortamı. Bu ortamda bu söz bu maksatla söylenir der. Senin kalbine bakmaz kadı. Kadı görünüşe bakar. Kadı günaha sevaba bakmaz. Kadı olaya bakar. Kadı, hakim günaha sevaba ne yapmaz? Bakmaz. Neye bakar? Olaya bakar. Olay, üzüm sattı, parasını aldı. Caizdir. Yani caizdir, yani sahihtir der. Tamam. Ama müftüye gittiğin zaman müftü neyi sorar? Niyetini sorar. Sen hanımına bu sözü niye söyledin? Ya o sırada kafam çok böyle bozulmuştu. Daha böyle ters davranırım, kötü hareket ederim, iyice böyle ortalık karışır. Şimdi git böyle biraz kendime geleyim, sinirlerimiz dağılsın, sen de bir sakinleş, ben de bir sakinleşeyim niyetiyle söyledim derse, müftü der ki, ya çocuğum sabırlı ol, bir daha böyle ağzına böyle şeyler alma, hadi gidin evinize der. Tamam mı? Müftü ne sorar? Niyet sorar. Kadaen hüküm değişiktir, diyaneten hüküm nedir? Değişiktir. Şimdi İmam-ı Azam Efendimizin bu, bu, bu sözü, bu fetvası, yani şarap fabrikasına üzüm satmak fetvası nedir? Kadaendir. Yani alışveriş sahihdir, geçerlidir demektir. Ama diyaneten caiz değildir, hayır. Bunun anlamı şudur. Akdin sahih olması tamamen hukukidir. Şöyle ki, burada satıcı, alıcı ve satılan mal yani üzüm var. Satım bedeli de belirlenip icap kabul de yapıldı mı, aldın mı aldım, sattım mı sattım, bitti bu kadar. Akdin sahih olmasını engelleyen bir durum yok. Öyleyse akit sahihtir. Ancak satın alan bu üzümü şarap yapıp satacak ve günahkar olacak. Bu durumda fabrikaya üzüm satarak onun bu fiili gerçekleştirmesine siz de yardım etmiş olacaksınız. Dolayısıyla siz de günahkar olacaksınız. Satışa bu yönden, yani diyanet açısından bakınca satışın caiz olmaması gerektir. Bu tür akitlerde akte sahih olup olmadığı açısından değil, yapılması durumunda bana bir günah yazılır mı, yazılmaz mı açısından bakılmalıdır. Tamam mı? Sahih mi değil mi diye ne yapmayacak insan? Bakmayacak. Neye bakacak? Günah olur mu, olmaz mı, caiz mi, değil mi diye bakacak insan.
Fetva verenler de bu konuda Diyanet yönünü itibar alarak fetva vermelidirler. Yani meselenin sıhhatine değil cevazına vurgu yapmalıdırlar. Şimdi en başa dönersek soruyu soran kişi ne demişti? Efendim havayolu şirketine ortak olmam uygun olur mu? Veya otele ortak olmam uygun olur mu? Otelde alkol olacaksa sen de alkol satan bir firmaya ortak olmuş olacaksın. Olmaz. Olmayacaksa olabilir. Veya uçak, uçakta alkol satışı olacaksa sen de alkol satışına ortak olmuş olursun. O zaman caiz olmaz.